Herkese merhaba, umarım iyisindir. Bu video dikkatini çektiyse sigara bırakma konusunda muhtemelen arayış içindesin. Bunun için de doğru yerdesin. Bu videonun içeriğine geçmeden önce kanalımızda sigara bırakma ilaçlarıyla da ilgili bir video var. Bu videonun sonuna da o videoyu ekleyeceğim. Bu videodan sonra izleyebilirsin. Bu videomuzda ise nikotin sakızları ve nikotin bantları tedavilerine derinlemesine bir bakış atacağız. Yan etkileri neler? Kimler için uygun değil? Nikotin sakızları ya da bantları nasıl kullanıyor? Ve en önemlisi gerçekten de işe yarıyorlar mı? Bu soruların cevaplarını bulmak için sigarayı bırakma serüvenimizdeki bilimsel ve pratik rehberinize hoş geldiniz. Bizim ülkemizdeki nikotin yerine koyma tedavileri nikotin sakızları ve nikotin bantları olmak üzerine iki türde yer alıyor. Yurt dışında ise nikotin içeren pastiller ve spreyler de var. Etkinlikler aslında kabaca birbirine benzer. Birbirlerinden temel farklılıkları kullanım yollarındaki çeşitlilik. Örneğin diş eti sorunları yaşıyorsanız bu sakız çiğnemek sizin için pek uygun olmayabilir. Ya da cilt rahatsızlığınız var ise bu zaman da bantlar, yani nikotin bantları sizin için uygun olmayabilir. Ama hepsinin ortak mantığı aslında sigarada bağımlılık yapan ana madde olan nikotinin yeniden vücuda düşük dozlarda verilmesidir. Böylelikle nikotin yoksunluğu daha az bir şekilde yaşanır ve fiziksel belirtilerle daha iyi mücadele edilir. Nikotin sakızı ya da bantları ile vücuda alınan nikotin dozu sigara ile karşılaştırıldığında çok düşüktür. Sigara içimi ile alınan nikotin düzeyi otuz beş miligram bölü desilitre iken nikotin yerine koyma tedavisi ile bu altı ile on iki miligram bölü desilitredir. Düşük dozda nikotin yoksunluk belirtilerin bir kısmını azaltırken keyif verici bir özellik de göstermez. Sigaradan önemli farklarından birisi budur. Sakız ya da bantların keyif verici özelliği yoktur. Ancak şunu da söylemek gerekir. Sakız bırakma dönemi sonrasında uzun dönem sakız kullanan kişiler olabilmektedir. Bu aslında istenmeyen bir durumdur. Nikotin sakızlarının uzun dönemde içindeki düşük nikotin seviyesinden dolayı bağımlılık yapmayacağını söylemek mümkündür. Ancak yoksunluk geldikçe bu sakızların alınması, stresli durumlarda alınması, odaklanma sorunu yaşadığında alınması gibi durumlar nikotin sakızları ile ilgili davranışsal olarak problemli bir kullanım oluşmasına neden olabilir. Şimdi buradaki iki ürünü de daha yakından tanıyalım. Bunlardan birincisi nikotin sakızları, diğeri nikotin bantları. Nikotin sakızları doğru bir şekilde kullanıldığında nikotin ihtiyacını karşılayarak sigara içme isteğini azaltır. Nikotin sakızların avantajları hızlı bir şekilde etki göstermeleri iken dezavantajları düzenli bir kan nikotin düzeyi sağlayamamalarıdır. Sigara içme durumunda olduğu gibi nadir de olsa yoksunluk oluşturabilir. Ama bu sigarayla karşılaştırıldığında yok denecek kadar az bir ihtimaldir. Şimdiki başlığımız nikotin sakızının nasıl kullanılması.
Bu oldukça önemli başlıklardan birisi çünkü bundan fayda göremiyorum diyenlerin en önemli problemi bu. Bir, doğru dozu seçmek. Yani nikotin sakızlarının çeşitli dozları var. Eğer günde yirmi taneden az sigara içiyorsanız iki miligram kullanmanız uygun olabilir. Günde yirmi taneden fazla sigara içiyorsanız dört miligramlık sakızları kullanmanız ilk aşamada önerilir. İkinci önemli kural sakızı doğru çiğnemek. Sakızı yavaşça çiğneyin ve nikotini hissedene kadar devam edin. Bu genellikle birkaç dakika sürer. üç. Park etme yöntemi. Sakızın nikotini salıverdiğini hissettiğinizde sakızı diş eti ile yanak arasındaki bir bölgede park edin. Bu nikotinin ağız dokuları aracılığıyla emilimini kolaylaştırır. Normal sakız gibi çiğnemeye eğer devam ederseniz tedaviden beklenen etkinlikten daha az fayda görürsünüz. Dördüncü başlık yeniden çiğneme. Nikotin etkisi azaldığında tekrar yavaşça çiğneyin ve park etme işlemini yineleyin. Bu genellikle otuz dakika içinde birkaç kez tekrarlanır. Bu süre sonunda sakız tadını kaybedecektir. Sonrasında sakızı atabilirsiniz. beş. Sakızı kullanma sıklığı. Gün boyunca ihtiyaç duyduğunuzda sakız kullanabilirsiniz. Ancak genellikle günde yirmi sakızdan fazlasını kullanmamalısınız. altı. Yemek ve içecekler. Nikotin sakızını kullanmadan önce ya da kullandığınız esnada on beş dakika boyunca yemek yememek veya içecek içmemek önerilir. Çünkü asidik gıdalar ve içerikler nikotinin emilimini zorlaştırabilir. Yedinci madde kişiye özgü durumlar. Nikotin sakızının kullanımı ve dozajı biraz kişiye özeldir. Bu yüzden her zaman bir sağlık profesyonelinin desteğine uymanız önemlidir. Bazı kişiler düşük sayıda sakız kullanımı ile süreci yönetirken bazıları daha sık kullanım ihtiyacı duyabilirler. Sekizinci madde tedavinin süresi. Nikotin sakızının tedavi için kullanım süresi ortalama üç dört aylık bir zaman dönemidir. Günlük kullanım sayısının bu dönem içinde azaltılması planlanır. Bazı tedavi planlamaları azaltarak sigara kullanımı ile birlikte nikotin sakızlarının dokuz ila on iki ay kullanılacağını da belirtmişlerdir. üç aylık bir örnek nikotin sakız kullanım programını şöyle özetleyebiliriz. İlk altı haftalık zaman diliminde saat başı bir sakız. yedinci onuncu haftalar arasında iki saatte bir sakız, on ila on ikinci haftalar arasında ise dört saatte bir sakız gibi kullanabilirsiniz. Önemli noktalardan birisi ilk haftalarda özellikle bir aylık dönemde günlük sekiz dokuz sakızın altına düşmemektir. Günlük bir iki sakıza düşülen aşamalarda ise sakızı bırakmak denenebilir. İkinci nikotin yerine koyma tedavisi nikotin bantlarıdır ve sorumuz nikotin bantları nasıl kullanılır? Sakızlarda olduğu gibi nikotin bantları da doğru kullanıldığında sigarayı bırakmaya çalışan kişilerde nikotin yoksunluk belirtilerini ve sigara içme isteklerini hafifletmeye yardımcı olur. Genel olarak dikkat edeceğimiz başlıklar ise şöyledir.
Yine birinci başlığımız doz seçimi. Nikotin bantları farklı nikotin dozlarında gelir. Genellikle günlük sigara tüketimine göre uygun doz seçilir. Bir paketin üzerinde sigara kullanımınız var ise birinci adım olarak da bahsedilen en yüksek dozdan başlamanız gerekir. Sonrasında ise ikinci ve üçüncü adımlara geçilir. İkinci önemli başlık temiz ve kuru cilt. Bandı uygulamadan önce cildin temiz ve kuru olduğundan emin olun. Bant genellikle üst kol, omuz veya göğüs gibi vücudun bir kısmına uygulanır. Kılsız bir deri bölgesi olması oldukça önemlidir. Yoksa etkinlik oldukça azalır. Üçüncü uygulama, bandın yapışkan tarafını koruyan plastik veya kağıt tabakayı çıkartın ve cilde düzgünce yapıştırın. Yapışkan kısmı cildinizin her yerine dokunacak şekilde iyice bastırın. Dördüncü madde düzenli değiştirme. Nikotin bantlarını her yirmi dört saatte bir değiştirin. Her yeni bir sigara bandı farklı bir cilt bölgesine uygulanması cilt tahrişini önlemeye yardımcı olur. Örneğin birinci gün sağ omuz bölgesi, ikinci gün sol omuz bölgesi, üçüncü gün ise sağ omuz bölgesinde ama önceki uygulama yerinizin birazcık aşağısında olmalıdır. Beşinci madde kullanım süresi. Nikotin bantlarının kullanım süresi sakızlarda olduğu gibi sekiz ila on iki haftadır. Bu süre zarfında nikotin dozunu yavaş yavaş azaltarak bant kullanımını sonlandırabilirsiniz. İlk ay birinci adım, ikinci ay ikinci adım, üçüncü ay ise üçüncü adımın kullanılması önerilmektedir. Her paketin içinde yedi adet bant yani yama bulunmaktadır. Bu sadece bir haftalık dozdur. Bir ayda dört paket kullanılır. Tüm tedavi süreci üç ay olduğu için toplamda on iki paket nikotin bandı kullanılır. Beşinci madde belki de en önemlisi maliyeti. Tabii ki şaka. Bu konuya girmeyeceğim ama birkaç şey söylemek istiyorum. Bazı hastalar özellikle tedavinin pahalı olduğunu düşünüyorlar ki ben de hele de bu dönemde bununla aynı kanaatteyim. Ancak bir de bardağın dolu tarafından bakmanızı öneririm. Size zarar veren sigaraya aylardır belki de yıllardır ciddi paralar verdiniz. Bu tedavi sürecinin maliyeti üç aylık bir zaman dilimi. Geçici bir süre sonrasında sigaraya da ilaca da para ödeme durumu zaten ortadan kalkacaktır. Bunun için denemeye değer bir aşama olduğunu söyleyebilirim. Nikotin sakızlarından da nikotin bantlarından da bahsettik. Peki nikotin yerine koyma tedavilerinin, yani bu iki tedavinin sigara bırakma aşamasındaki başarısı nedir? Nikotin sakızları ve bantları sigara bırakma sürecinde etkili bir yöntem olarak kabul ediliyorlar. Bu nikotin yerine koyma tedavileri sigara içenlerin nikotin ihtiyaçlarını sigara içmeden sağlayarak yoksunluk belirtilerini ve sigara içme isteklerini azaltmaya yardımcı oluyor.
Çeşitli klinik çalışmalar nikotin sakızının sigarayı bırakma oranlarını belirgin şekilde azalttığını göstermiş. Kapsamlı bir çalışma şöyle bir sonuca varıyor. Nikotin yerine koyma tedavilerinin plasebodan yaklaşık iki kat daha etkili olduğunu göstermişler. Yani nikotin sakızı kullanan kişilerin plasebo kullanan kişilere göre sigarayı bırakma olasılığı iki kat daha fazla. Bu değerler geniş popülasyon grupları üzerinde yapılan ortalama değerler tabii ki de. Bireysel farklar göz önünde bulundurulduğunda her kişinin deneyimi farklı olacaktır. Bazı kişilerde daha çok etki gösterirken bazı kişilerde ise etkinliğin daha az olabileceğini söyleyebiliriz. Bu süreçte bireyin motivasyonu, kullanılan destek hizmetlerinin kalitesi, ek tedaviler, kişisel yaşam koşulları, varsa bedensel hastalıklar, kullanılan sigara miktarı ve sigara kullanım yılı gibi birçok faktör tedavideki başarıyı etkilemektedir. Bu yüzden bir sağlık profesyoneliyle konuşmak kişiye en uygun tedavi yöntemini belirlemek için en uygun yoldur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra ise sigara bırakma ilaçlarıyla ilgili olan videomuzu izleyebilirsiniz. Sağlıklı günlerde kalın, temiz günlerde ve dumansız günlerde olmanızı temenni ediyorum.